Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Bugün sizinle Döndür Bakalım oyunu oynayacağız.
Oyunumuz için gerekli olan malzemeler, ailenizin eşliğinde kullanabileceğiniz 2 adet minik raptiye,
2 adet yapıştırıcı,
2 adet pipet,
1 adet kalem
1 tane cetvel
ve dairelerimizi kesebilmemiz için makas. Evet çocuklar, 2 adet renkli fon kartonumuza aynı boyutlarda 2 tane daire çiziyoruz. Ve içlerine de birer tane küçük daire çiziyoruz.
ve daha sonra çizdiğimiz büyük ebattaki daireleri makas yardımıyla kesiyoruz. Evet çocuklar, 2 adet dairemizi kesmiş bulunuyoruz.
Şimdi de dairemizin içindeki dairenin çizgilerine gelecek şekilde eşit santimlerden kesiyoruz.
Evet çocuklar, biz yuvarlak dairemizi şu şekilde gelecek şekilde kestik. Siz isterseniz biz göz kararı kestik. Cetvel yardımıyla çizerek de kesebilirsiniz. Şimdi kestiğimiz o minik parçaları uçlara gelecek şekilde şu şekilde üçgen yapacak şekilde kıvırıyoruz. Şöyle ben daha net göstereyim size. Evet çocuklar, kestiğimiz daireyi bu şekilde ortadaki küçük daire gelecek şekilde kıvırdık. Şöyle, çünkü rahat dönmesini sağlayacak.
Evet çocuklar, şimdi de bu küçük dairelerimize çizdiğimiz gözlerimizi yapıştıracağız. Siz isterseniz oynar gözle kullanabilirsiniz.
Evet, gözlerimizi yapıştırdık. Ama bir şey eksik. Evet, ağzı. Yaptığımız şekillerin gözlerini yapıştırdıktan sonra bir de gülen surat çiziyoruz.
Evet çocuklar, oyun için bütün malzemelerimiz hazır. Hadi bakalım şimdi oyunumuza başlayalım. Evet çocuklar, oyunumuz için karton kutumuzun üzerine raptiyelerimizi güçlü bir yapıştırıcı ile yapıştırıyoruz. Ve daha sonra da dairelerimizi raptiyelerin ortasından geçiriyoruz.
Evet çocuklar, şimdi pipet yardımıyla üfleme tekniğinde yaptığımız daireleri döndüreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet çocuklar, biz yaparken de oynarken de çok eğlendik. Umarım siz de eğlenirsiniz.
İyi eğlenceler çocuklar.